Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Lütfen paylaştığım videolar sonuna kadar izleyip e, like atmayı unutmayın. E, bu gibi videolardan hemen haberdar olmak istiyorsanız lütfen bildirim zilini açık bırakın. Paylaştığım muhteşem videolardan anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Bu defa da sizler için e, ünlü popçu Murat Boz ile oyuncu Gulperi Özdemir fena aşka geldi haberiyle gelmişim. Ünlü popçu Murat Boz uzun süredir kimseyle birlikte değildir. Ancak şimdilerde oyuncu Gulperi Özdemir ile yeni bir aşka yelken açtığı belirtiliyor. İkili sık sık Kuruçeşme'deki mekanda buluşuyor. Şimdilik magazin haberlerinden bu kadar. İyi bir haberler almak istiyorsanız kanalıma abone olup paylaşmayı unutmayın. İyi seyirler. Hoşçakalın.